Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ee, ben iyiyim çok şükür, daha iyiyim. Meleğimden iyi haberler duymaya başladıkça daha iyi olmaya başladım. Şimdi hastaneye çıkıyorum. Fatih'i burada bir tramvay durağından alacağım. Ondan sonra Allah izin verirse Fatih'le birlikte hastaneye kızımızın yanına geçeceğiz. Annemler iyi çok şükür. Şimdi birlikte kahve içtik çıktım. İnşallah her şey çok güzel olacak. Meleğim için de ameliyat büyük ve riskli bir ameliyatmış. Ama Rabbim ne eylerse güzel eyler. Benim meleğim kırk dokuzuncu gün bugün savaşıyor. Allah'ın izniyle oradan da çok güzel bir şekilde çıkacak inşallah. Burada kargo arabası var. Onu bekliyorum çıkmasını ama ben de geç geleceğim, geç kalıyorum. İçinde kimse de yok. Öyle bırakmış arabayı, çalışır vaziyette çıkmış. Gelir diye bekliyorum. Şimdi çıkacağım. Elinde çiçeğinden gelen bir Fatih. Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Arkadaşlar Fatih'i de aldım. Şimdi hastaneye doğru gidiyoruz Allah'ın izniyle. Bugün Elif Ada'ya kitap seçtim. Neydi? Kedi. Bakayım.
Merak etme.
Meraklı Kedi'yi okuyacağım Elif Ada'ya bugün. Bugün sen okur musun?
Okurum.
Evet, babasının dilinden, sesinden duysun bugün Allah'ın izniyle. Bakalım meleğimizi nasıl göreceğiz bugün. Işıklardayız. Bir on dakika sonra Allah izin verirse hastanede olacağız. İnşallah çok güzel haberlerle dönerim. Bizim Hakan abi vardı ya tanıdığımız, o anesteziyle de konuşmuş. Büyük ihtimalle pazartesi günü çıkışı, yani tamamlar. Hafta sonu ya bugün arkadaşlar, salı günü. E, net olmamakla beraber ameliyatı alırım demiş ama alınır. Çünkü Muzaffer Hoca'nın, Muzaffer miydi adı?
Abdurrahim.
Abdurrahman Hoca'nın, Muzaffer Zorlu'ya gitti kafam çocuk cerrahım. Abdurrahman Hoca'nın salı günü ameliyat günüymüş. Ona göre de inşallah her şeyin hayırlısı olur. Bakalım, gidiyoruz. Arkadaşlar biz hastaneye geldik. Bugün Antalya'da sabah fırtına, yağmur, öyle bir fırtına vardı ki hala çok rüzgar esiyor ama güneş açtı. Valla balkonu babamla nasıl topladık bilmiyorum sabah. Yağmur buz gibi değiyordu sırtımıza. Serin ama güneşli. Fırtına var bugün Antalya'da. Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Valla biz bugün çok mutluyuz. Rabbime binlerce şükürler olsun. Rabbim mutluluğumuzu daim etsin. Babamız gülüyor. <laughs> Ee, Elif Ada'yı ekstübe etmişler, entübeden ayırmışlar. Daha doğrusu biz görüşe gittiğimizde herkesi aldılar içeriye. Bize de e, danış, danışmanın verdiği bilgi, şimdi makine ayarları yapıyorlarmış, siz bekleyeceksiniz diye. Ben dedim kesinlikle dedim high flow alıyorlar ve Allah'ın izniyle dedim bizim kızımızı ekstübe edecekler. Ediyorlar. Aynen de dediğim gibi olmuş. Bizi bir beş dakika sonra aldılar içeriye. Bir gördük ki Elif Ada boncuk boncuk bakıyor high flow'da. Yani high flow demek burnundan basınçlı bir oksijenle çok yüksek oksijen gidiyordu. O bir gerçek. Sesi bile dışarıya duyuluyordu. Ama Elif Ada minnoşum maşallah subhanallah kırk bir kere maşallah.
E, rahattı, taşikardisi yoktu, oksijeni iyi gidiyordu. İnşallah bugün kan gazları çok güzel giderse meleğim yarın öbür gün derken Allah'ın izniyle kendi nefesini kendi alabilecek inşallah. Rabbime binlerce kere şükürler olsun. Dualarınız candır ya. Ben duanın gücüne en başından beri diyorum. O kadar çok inanıyorum ki yer gök dua ile. Burada bana her şeyi söylediler. Bu anı kullanıyorsun dediler. Bu anı işte çocuğunu böyle insan kullanır mı? Senin hiç mi işin yok, gücün yok? YouTube'da kameraya elini alırken sen utanmıyor musun da dediler. Ama ben dua istemek için her gün size yazdım. Sevenlerinin olduğunu, Elif Ada'yı her gün merak edenin olduğunu biliyordum. Sizler cansınız ya. Duanın gücüne ben inanıyorum. Kim ne derse desin duanın gücü bambaşka. İnanın elime bir e, mikrofon verseler yedi düvele duyuracağım lütfen dua edin diye. Benim tek dua isteyebilme e, yerim burası ve Instagram'dı. Duanın gücüne çok inanıyorum çünkü yer gök dua ile. Canımsınız ya. Allah her birinizden razı olsun. Şu hani size bir bundan iki video önce galiba yoğun bakımda okunacak dua diye şuraya yine koyayım ben olmazsa vardı ya arkadaşlar. O yoğun bakımda okunacak duayı ve Fetih sureleriniz cansınız ya. Fetih suresi okuma şeyi başlattınız bir arkadaşınız. Hepiniz okudunuz. Elinden gelen herkes okudu. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim kalbinizde, gönlünüzden geçen ne varsa sizlere nasip etsin. İnşallah şöyle iki evlat kaybetmiş ve bir evladı için birlikte anne baba olarak mücadele ediyoruz kırk dokuz gündür. Benim kalben duam size budur. Yaralı bir annenin yüreğinden inşallah Rabbim kalbinizde, gönlünüzde ne varsa kabul eylesin. Valla çok mutluyduk. Bugün işte şarkılar söyledik. Babasıyla birlikte bir satır ben okudum, bir satır babasıyla kitap okuduk. Sonra ben böyle tabii entübedeyken Elif Adan'ı şöyle göğsüne sokulamıyordum. Bugün bir High Flow'dayken ben böyle yaslandım. Babası elini böyle Elif Adan'ın benim boynuma sardı. Sarıldık böyle. Dedim saatlerce burada böyle kalabilirim. Çünkü ayaklarımı kaldırıp şöyle yattım. Babası da kolunu böyle bana sarılır gibi yaptı. Müthiş bir duyguydu ya. Sağ ol. Vallahi hiç aklıma gelmedi. Allah razı olsun. O kadar güzeldi ki her şey. Masaj yaptık. Babası sarıldı, babası okşadı. Ya çok mutlu olduk. İnşallah hayırlısıyla da. Evet ameliyat büyük. Belki ameliyatta risk görüyorlar ama ben duanın gücüne dediğim gibi çok çok inanıyorum. Kim ne derse desin. Benim kızım orada savaşıyor kırk dokuz gündür. Allah'ın izniyle de başaracak. Dualarınız candır. Yemin ederim size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Devam edelim. Kızımın savaşına bugün de, mücadelesine önümüzdeki günlerde de devam edelim. Biz de duayla yardımcı olmaya. Canımsınız. Allah her birinizden razı olsun. Sizleri çok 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 seviyorum. Haklarınızı nasıl öderim bilmiyorum. Ama bir anne olarak sizin Rabbim, yani Elif Adam'a ettiğiniz duaları Rabbim size misli misli hayır, bereket, ne istiyorsanız size geri çevirsin, geri döndürsün inşallah. Allah'a emanet olun. Mücadelemize dualarla eşlik etmeye devam. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, hoşça kalın aşkım. Hoşça kalın.